Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi dün Neymar'ı çok rahat bir şekilde hem kendime hem de takipçilerime çıkarmıştım. Ve tabii ki de söz konusu Neymar'sa kesinlikle bu analiz videosu gelmek zorunda. Hatta şunu da söyleyeyim, biliyorsunuz bir gün önce Haaland'ı da çıkarmıştık. Fakat dükkana gittiğim için, babamın iş yerine yardıma gittiğim için Haaland deneme videosu çekemedim. Bugün akşam da sakın kaçırmayın. Haaland deneme videosu çekeceğim. Daha Haaland'la da hiç maç yapmadım. İlk maçı yapacağım. Yani videoyu çektim, hazırladım da akşam bomba video var demiyorum. Çünkü daha ortada video yok. Normalde Neymar'ı Laporte dört bir iki üç dizilişinde oynatacağım arkadaşlar. Fakat bu dizilişte denemek istiyorum. Neden bu dizilişte denemek istiyorum? Çünkü sol açıkta sadece o var. Yanında bir ikinci O S yok. O yüzden de sadece Neymar'a odaklanmak, Neymar'ın yeteneklerine, yapabildiklerine bakmak istiyorum. Ufak bir problemimiz var. Problemimiz ne arkadaşlar? Neymar'ın yüzde altmış bir aşinalığı var. Buradan Trabzonlu kardeşlerime selam olsun. Ve aşinalı olmayan iki oyuncum daha var. Birisi Messi yüzde yetmiş yedi. Birisi de Gerrard yüzde yetmiş dokuz olarak arkadaşlar. Aşinalığı fulllediğimizde bambaşka bir futbol oynayacağına eminiz. Bakalım düşük aşinalıkta bile olsa Neymar Neymar'dır diyoruz. Neler yapabilecek çok merak ediyorum. Boyu bir yetmiş beş, yaşı yirmi iki, Barcelona oyuncusu olarak gelmiş arkadaşlar. Ve baktığımızda müthiş özellikleri var. Hele de boostladığında ofansif farkındalık, top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma doksan dokuz, bitiricilik doksan yedi, hız hızlanma doksan dokuz ve denge dayanıklılık doksan dokuz. Bu adam yıkılmıyor ve bu adam fişek arkadaşlar. Hem çok hızlı koşup da hem de hiç yıkılmayan ben böyle bir oyuncu görmedim. Ayrıca de zayıf ayak kullanımı ve zayıf ayak yeteneği dört dört. Yani bu adamın bütün olması gereken özelliklerini fulllemişler, göndermişler. Muhteşem değil mi ya? Ve baktığımızda bu kadar çalım özelliği olan hiçbir oyuncu yok. Makas çalım, bilek hareketi, marşa dönüşü, saprero, çapraz bacak dönüşü, uzun mesafe füzesi, rabona, bakmadan pas, penaltı uzmanı, kurnazlık. Abi neler yapmışlar Neymar'a? Adama bütün çalımları koymuşlar. Neymar'ın bu zamana kadar gelmiş en iyi kartıdır bu arada, net diyorum. Verimli kanat, taktikçi, çılgın koşu, hızlanan mermi, gole giden atak, uzun top uzmanı demişiz. Bakalım Neymar'a neler yapabileceğiz. Ayrıca ben şeyi çok merak ettim. Neymar'ın falsosu kaç? Onu görmedim. Ve doksan dört falsosu var. Gayet iyi. O zaman like'ını at, abone ol, bildirimleri aç, arkana yaslan. Çünkü yeni Neymar'la, ilk ikon Neymar'la, bu canavar Neymar'la muhteşem bir online gameplay gelecek. Bol çalımlı, bol estetik hareketli bir maç olacağına eminim. Çünkü sadece Neymar üzerinde oynayacağız. Kankacım hazır ol. Dehşet bir online maça geçiyoruz. Oynat bakalım. Evet arkadaşlar, derecemiz bin üç yüz yetmiş bir. Neymar'la oynayacağım ilk maç için gerçekten sabırsızım. Rakibim de inşallah güçlü gelir de daha sağlam bir deneme maçı olur. Dediğim gibi tek tedirgin olduğum nokta aşinalığı.
Sadece Neymar için geçerli değil bu. Kötü aşinalıktaki hiçbir oyuncu tam verimi vermez. Paslarda problem yaşar, şutlarda problem yaşar, takım oyunda problem yaşar. Aşinalık fullemeden maçlara girmeyin derim arkadaşlar. En azından online maçlara girmeyin. Kanser olursunuz. Ballon mu kontrol ediliyor. Rakibimizi bekliyoruz kankam. Gel bakalım rakibimiz kim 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 kim. Güncelle kankacığım. Güncelleniyor. Evet bakalım. You know bro bin yüz yedi. You know bro demiş. Biliyorsun kardeşim demiş. Ra demiş. Ra Mısır tanrısı demek. You know bro Ra. Sen Mısır tanrısı Ra'yı biliyorsun. Ne alaka? Neyse. Evet bakalım abi. Bu şekilde gayet iyiyiz. Tamam, Neymar'la oynayacağız. Del Piero ne kadar yukarıya bakarsan bak bu maç. Neymar deneme maçı arkadaşlar. Ve rakip dört iki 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 oynuyor. Baktığımızda Haaland'ımızı çıkarmış. Mbappe'miz de var. Sancho Rashford ikilisi de forvet hattında. Real Madrid defans hattı. Kalede de Real Madrid oyuncumuzu koymuş. Gayet iyi. Bu maç sadece Neymar odaklanacağımız için yenip yenmememizin hiçbir önemi yok. Neymar nasıl oynuyor ona bakacağız arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım şöyle ufaktan. Bakalım bu Neymar'cım nasıl oynuyormuş. Abi ama şunu vurmam lazım ya. Puh, sol ayakla vurdu. Puh. Ya orada o boşluğu görünce dayanamıyor. Hadi bakalım. Kurta. Beckenbauer indirir misin? Eyvallah canım. Ramos'a doğru indirdi. Problem oldu. Neymar yukarı çektik bir yere. Çift presimizi yaptık bir yere. Mbappe. Lewandowski almış. Haaland sanırım ya aşağı bakıyordu ya da Lewandowski daha yukarı bakıyordu. Bakalım. Gerrard abi çok güzel aldık. Gerrard bıraktı abi Neymar'a. Neymar bıraktı Carlos'a. Carlos aşağı indi abi. Harika. Vieira Messi'yi gördü. Messi bıraktı Rashford'a. Rashford bıraktı Neymar'a. Neymar ya oy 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 onu da geçti. Oy oy. Abi üçü de geçsek free kick kullanacağım Neymar'la. Neymar'la free kick kullanacağım. Bakalım atabilecek miyiz? ikiye geçtik. Tam üçü geçerken abicim kötü oldu. Neymar'ın free kick'i de doksan üçmüş. Bakalım. Abi çok zayıf görünmüyor mu lan? Çok ince ya. Abi adam çok ince harbiden. Tamam güzel vurduk. Bence çok tatlı vurduk. Aga be. Biraz daha köşeye vurabilirmişiz aslında. Bizden kaynaklı problem oldu. Tamam. Vieira indir abi. Kim var orada? Ronaldinho. Ronaldinho. Şöyle yukarı abi. Bıraktı Carlos'a. Carlos aşağı oynadı Vieira'ya. Harika. Vieira Rashford'u gördü. Rashford Carlos'u gördü. Carlos bıraktı Neymar'a. Neymar. Çalım atacaktık olmadı. Carlos bıraktı Neymar'a. Neymar. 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 Neymar kaleci Courtois. Uzadı adeta. Alphonso Davies Cafu'yu gördü. Cafu bıraktı Messi'ye. Messi Neymar'ı gördü. Neymar nasıl kaçtı? Nasıl kaçtı gülüm be? Harikasın gülüm de kaçar mı kurban olayım. Hadi şöyle çek.
Güzel güzel. Rashford'u şuraya çektik abi. Varane tamam. Alphonso Davies'e prese adam gönderdik. Iniesta'ya baskı. Neymar şu an. O. Burada Mbappe kaçarsa problem. Aynen öyle oldu. Çok güzel Çeh. Tamam, harikasın abi. Çeh şuraya bıraktım abi. Hızlı kısa oynayacağım. Bıraktı Vieira'ya. Vieira bıraktı Ronaldinho'ya. Ronaldinho Messi'ye. Messi Rashford'a. Rashford Ronaldinho'ya. Ronaldinho Neymar'ı gördü. Neymar çok hızlı bir oyuncuymuş. Ama Hector Bellerin de oyunun en hızlı sol beki. E, sağ beki özür dilerim. Hatta dünyanın en hızlı oyuncusu seçilmişti. iki bin on sekiz yılında olması gerek. iki bin on altı yılında Walcott seçilmişti. Çok hızlı bir oyuncu. Neymar bıraktı Ronaldinho'ya. Ronaldinho Neymar'ı gördü. Neymar'ın da yanına tam hızlı bir oyuncu koymuşlar abi. Hector Bellerin tamam. Iniesta'ya çift pres var mı? Dönerse alırız. Dönmedi. Burada Neymar oynadı rakip. Tamam. Bizden biri Beckham var. İndir gülüm. İndir indir indir. Cafu. Cafu bıraktı Campbell'a. Campbell bıraktı Gerrard'a. Gerrard Ronaldinho'ya. Ronaldinho of çok güzel. Neymar harika. Ronaldinho şurada Messi'yi gördü. Muhteşem. Messi Ronaldinho gördü. Ronaldinho pasını bırakamadı. Rashford ayak koyamadı. Gerrard bıraktı Neymar'a. Neymar. Kanka ne yapıyorsunuz siz bu garibana lan? Terbiyesizler. Friki'yi öyle kullanmayacağım. Biraz zor olabilir oradan Neymar'ın atması ya da bilmiyorum. Duruma göre bakacağım. Abi Neymar'la kullanacağım ya. Bakalım Neymar'la bir daha deneyelim. Umarım güzel bir gol atabiliriz. Tamam, güzel vurduk. Böyle yerden hafif, ah be, o da barajı çarptı. Rashford, Kurta alırız alırız alırız. Ramos dönderme. Dönderme olmadı. Gerrard abi. Tamam. Bıraktı Sancho'ya. Sancho tamam. Aha Campbell. Campbell Campbell Leva. Leva Leva Sancho. Alırız alırız. Abi Çeh. Çeh hızlı başla. Hızlı başla. Vieira bıraktı abi Cafu'ya. Cafu Messi gördü. Messi Ronaldinho gördü. Ronaldinho gördü abi Neymar'ı. Neymar bıraktı Ronaldinho'ya doğru. Ronaldinho bıraktı Neymar'a. Neymar gördü Gerrard'ı. Kanka bitirme, biz sabaha kadar oynardık ya. beş şutumuz var. İkisi kaleye bulmuş. yüzde doksan üç isabetli pas oranımız var. Tek eksiğimiz gol. Harikulade muhteşem oynuyoruz. Ve ikinci yarıda o gol eksiğini kapatmamız lazım. üç dört gündür oynamıyordum. Oyun oynamayı da özlemişim açıkçası. Kanka çekelim Ramos. Aa, Neymar. Neymar. Abi Hector Bellerin'e doğru çektik. Bizim hatamız. Vieira tamam. Sancho ayak koyabilmiş, Sancho'ya koyamadık. Campbell. Mbappe. Oo çok kötü oldu. Campbell'ı çektim abi içeri. P S'imizi gönderdim. Mbappe'ye baskıyı yaptım. Çeh. Çeh güzel kurtarıyor. Kurtarıyor da Çeh bugün bana güven vermedi ya. Bir içimde bir tedirginlik oluşturdu. Bilmiyorum nedense.
Iniesta. Cafu bıraktı. Alphonso Davies alan şut gelir mi? Geldi. <laughs> Ya artık biliyoruz, ezberledik yani bazı şeyleri. Çeh indir abi. Şimdi Rashford indirir misin abi aşağı? Vieira, Vieira'ya pres yapabilir miyiz? Yapamadık. Mbappe problemli, problemli. Beckham var, bıraktı Campbell'a. Olmadık. Mbappe abi. Oy çok güzel bıraktı. Ayak koy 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 koy. Sıkıntılıyız, sıkıntılıyız. Rakip de güzel oynuyor. Neymar'ı şuraya çektim abi. Cafu indir gülüm. Vieira uzaklaştırdık. Rashford. Rashford bıraktı Messi'ye. Messi en aşağıda Neymar'ı görmek istedim. Ah bir geçseydi o top var ya. Vieira Neymar'ı gördü. Neymar Alphonso Davies'e ayak koyduk mu? Vieira koy abi artık. Koy kanka artık, cıvıtma da hadi. Beckenbauer bıraktı Cafu'ya. Cafu bıraktı Vieira'ya. Peter Cech. İndir abi ben aşağı doğru. Bıraktı Carlos'a. Carlos bıraktı abi Gerrard'a. Gerrard bıraktı Vieira'ya. Vieira Ronaldinho'ya. Ronaldinho çok güzel gördü Neymar'ı. Neymar, Neymar, Neymar çok fazla bastık ve bu adamın şut gücü çok yüksek. Diğer Neymar'ın şut gücü o kadar yüksek değildi. Ne kadar fazla basarsan bas hani gitmiyordu. Kaleyi buluyordu. Bu adamla biraz daha az basmamız lazım. Ronaldinho bıraktı Rashford'a. Rashford gördü Neymar'ı. Olmadı. Hector Bellerin bugün gerçekten beni çok fazla yordu. Sancho. Oo. Ayak koyarız, koyarız. Gerrard bıraktı Rashford'a, Rashford Neymar'a, Neymar Rashford'a, bıraktı Rashford Neymar'a, Neymar gidiyor, Neymar, Neymar. Oy, oy çapraz bacak dönüşünü yaptı. Güzel bir gol geldi be. Atıyoruz, atıyoruz. Atıyoruz. Abi oyuncu değiştireceğim. Kimi alalım? Rummenigge kankamı alalım. Kaka kankamı alalım. Tamam. Sağ tarafa da Dybala'yı alalım mı? Yok ya, Messi oymasın biraz ya. Bak burada öyle yazıyor. You know bro Ra. Yani bana diyor ki kanka diyor. Bro kanka kardeş. Sen biliyorsun Ra. Ra ne? Mısır'da tanrı. Tamam. Ben bilmem oğlum. Düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Tamam dur. Duyarımızda kastığımıza göre maçımıza devam edebiliriz. Mount, Mount. Oy oy oy. Cafu. Bıraktı abi Messi'ye. Messi bıraktı Vieira'ya. Vieira Rummenigge'ye. Rummenigge Neymar'a. Neymar. Abi biri sırtına biniyor, biri önünden geliyor ya. Terbiyesizlik bu ya. Ver. Ver eyvallah. Neymar bıraktı Gerrard'a. Gerrard. Ya oğlum bu çocuk niye hiç ayakta oynamıyor ya? Sürekli yatıyor de sinir bozucu bir olay. Neymar bıraktı abi Rume'ye. Rume, Rume bıraktı Neymar'a. Neymar, Hector Bellerin olmadı abi, çektik.
Di Maria. Ayak koyduk mu koyduk Gerrard. Ya bir şey yok kanka ya. Topa ayak koyuyorum. Adam sabahtan beri kayıyor ayağıma. Abi Vieira'yı şuraya çektik Neymar'a doğru. Ne yaptı lan o? Ver kanka tut. Messi bıraktı abi Kaka'ya. Kaka aşağı gördü Gerrard'a. Gerrard gördü Neymar'ı. Neymar harikasın gülüm. Atıyor adam, atıyor atıyor. Neymar'a Hector Bellerin ve Di Maria girmese biraz daha çalım denerdim. Ama Hector Bellerin çalımdan ziyade ayak çok fazla koyuyor ve kardeşim de ya otomatik kayması tam açık ya da kendi kaymayı seviyor, adım attırmıyor. İkinci çalım atınca yerde buluyoruz kendimizi. Gol güzeldi bu arada. Peki Rashford. Rummenigge. Yok sende öyle yaprak yok da. Ulan ne kaybederim ki? Ah. Ramos. Hadi bakalım abi. Aşağı Hector Bellerin'e. Hector Bellerin Vieira'ya. Vieira Kaka'ya koyabilir mi? Ya kanka ben ayak koyunca niye faul çalıyorsun ya? Bir değil iki değil ya. Hector Bellerin. Bıraktı abi Rashford'a, Rashford. Di Maria'yı gördü. Di Maria. Tamam bizden biri. Vieira. At abi Rume'ye doğru. Rume harika. Varan. Tamam son saniye golümüzü yiyelim. Oturalım abi. Aynen öyle olacak. Aynen öyle olacak. Bak ben biliyorum bu hikayeyi. Defol git lan. Abi harika. Evet maç iki bir. Neymar'ın iki tane çok harika plase golü var. Hatta birincisinde çapraz bacak dönüşü yapıp attı plase gol ki o maçın golüydü. Hani gerçekten çok güzel performans sergiledi. dokuz şutumuz beşi kaleye vurmuş. yüzde seksen altı isabetli pas oranımız var. Fakat Neymar'ın aşağından kaynaklı bir tek ayağından topu aşırabiliyordu. Ha daha fazla çalım atabilir miydik? Atabilirdik. Fakat karşımızda Hector Bellerin vardı. Hector Bellerin ya da Hakimi gibi böyle hızları doksan dokuz olan oyunculara karşı çalım biraz daha zorlaşıyor. Fizikli olsa ya da bilekli olsa o adama çalım atabilirsin ama hızlı olduğu için direkt pozisyonu toplayabiliyor. O yüzden de pek çalım atamadık. Ha, atmaya çalıştık. Bir iki çalım atınca üçüncü çalımda da yerde kaldık gerçekten. Ama ilk maça göre gayet iyiydik. yüzde altmış birlik bir aşinalık oranına göre muhteşemdik diyebilirim. Gayet güzel maç geçti. Ben beğendim. Neymar'la ilgili görüşlerim çok zayıf. Çok zayıf gelmiş. Buna rağmen denge dayanıklılık muhteşem görünüyor. Ve şut gücü beklediğimden, düşündüğümden daha yüksek olduğu için daha önceki Neymar'lara alıştığımdan bir tık problem yaşadım ilk şutları çekerken. Çok fazla yukarı vuruyordu. Bunun sebebi de bu Neymar'la az vurmak gerekiyor. Çünkü bu adamın gerçekten ayakları, bilekleri çok güçlü. Sol ayak kullanımı da gayet iyiydi. Ben çok beğendim. Kesinlikle oynatılır. İlk on birde yeri olan bir oyuncu olur.
Ben bayağı zevk aldım. Neymar beklediğimden zayıf fakat bilekleri çok daha güçlü gelmiş. Hızı doksan dokuz mudur? Neymar'ın asla hiçbir döneminde hızı doksan dokuz değildir. Fakat Konami Neymar'la bir anlaşma sağladığı için birazcık da şişirmişler ama bilek olarak muhteşem özellikleri var. Evet, Neymar analizimiz bu kadar. Çıkaranlar yazsın kendi yorumlarını. Siz nasıl buldunuz? Çıkaramayanlar da videomdan izlediği kadarıyla sizce bu Neymar nasıl? Hak ediyor mu bu seviyeleri? Şişirme mi ya da hak ettiğinden az mı overall'leri var? Yorumlara yazarsınız. yetmiş bin yolunda hızlı ilerliyoruz. Like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.